Beni. Ben olduğumu biliyor da ne zaman geldiğimi söylüyor. Ben de sen burada yatacak olunca dedim. Sabahla geldik bile demedim. Sen burada yatacak olunca ben de arkandan geldim, Ali ile telefonlaştık dedim. Ali'ye bir baktım dedi. Ali acık bunun aklı gitmiş dedim. Ali kafa salladı. <laughs> Gari dur. E diyor benim hiçbir şeyim acımıyor diyor.
Dayın geliyor ya bey.
Ben kalkayım diyor. Ya bir dur. Bu yanın bu yanın derken boyun şey koydular.
Buralara geldim gittim. Ben acık daha hindi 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 gidiyor.
Demek ki tıkalı olunca iyice belli etmiyormuşuz da.
Bir, sa- bir saat sonra mı iki saat sonra mı kum torbası
Vay anasını vay.
Evet, evet.
koydular bana.
Halbuki sen buralar dikeni iyiydi.
Ölen agam
Ee, bir şey yok kız, giderken bile
Bir şey yoktu.
ilk günleriydi.
sabahla. Biz yatmayız geliriz, senin işin mi var dedi bana.
He. Hmm.
Ben de gideceğim dedim. Ali boş ver gelsin varsın dedi. Ayağını mı sakınıyorsun taştan dedi. Arabayla gidiyor zaten. Oradan vardım ve buraya kum torbası koyduk. Saat akşam beşe doğru oldu. Ali sen mi gideceksin ben mi gideceğim dedim. Ben. He dedi. Ben gideyim diyorum dedi. Ben de öyle diyorum zaten dedi. Şimdi eh deyişi az değişik. Ben kalacağım dercesine, senin ne işin var dercesine sesin tonu öyle. O zaman dedim Meral'la ben, ara ben onunla gideyim. Meral'ı bir aradık. Meral beş buçukta Mehmet Alcan işte öyle böyle. Az önce telefonla konuştuydu. Sen kimle konuştun dedim. Meyrem'le dedi. E Meyrem bab- babasının yanına gelecek dedi. E Meyrem babasının yanına gelecek de Meral'la benim ne işim var dedi. Meral'ı tabura sapıtacağız. Ben yola çıkacağım. Ne işi var dedim.
Öyle.
Biz Meyrem'le geldik gayrı. Ertesi gün ben Ali'ye dedim. Ali dikkat et oğlum. Sıkı sıkı yatıp da uyuyup kalma. Havlu yat. Kakarsın sen havlu yatınca dedim ben. Neden anne dedim.
Bak güneş doğdu.
Azıcık bunun kafası değişik dedim.
Denge yok yani.
Denge yok dedim. Ana iyi gibi ya dedi. Hayır oğlum iyi değil dedim. Sen yine de dikkat et dedim. Dediğin gibi diyor ertesi gün. Ana diyor buradan bu torbası düşüyor hiç haber olmuyor diyor. Uyanık gibi diyor ama
Ya bu aldırdan oraya nasıl var öyle?
şu kasıkta.
Şuradan, buradan girdi damara.
İşte diyorsun ne?
Bu damardan damardan şeyi de götürüyor.
Tam şu katlanıveren yerde.
O koyacağı stenti de götürüyor.
Evet.
Damarın içinden, içinden, içinden o koyacağı yere.
Görüyor musun?
Görüyorum.
Bakıyor musun?
Görüyor, oradan görüp duruyor.
Karşıda televizyonda.
Hem görüyorsun hem his, hissediyorsun, ta kalbin acıyor.
İki tanesini bir seferde, birer seferde koydu.
Yok.
Hı.
Lan sen bir gör.
Buna çok vermiş.
Sonra buna iki sefer denedi. Olmadı, of dedi ya. Buna olmadı, ne edeceğiz? Bir daha deneyeceğim dedi. Bir daha iki daha deneyecek. Ondan sonra olmazsa yaracak. Bu başkası yaracak.
Gerçi.
Zaten bu yaracak beni diye korku kafada oyudu sabahla giderken.
Korkumdan gittim zaten. Gittim zaten.
Ondan böyle oldu bu. Ben ona bağlıyorum.
Ona koydum dedi. Hadi geçmiş olsun dedi ama ben bittim.
Ali'ye de demiş ki ilkin vardıklarında Ali'ye Bir şeyler aldırıyorlar, bez aldırıyorlar, buraya bant bir şeyler şeyde.
İyiydi.
Orada biri demiş bende var demiş, buna vermiş bilmem ne. Bu yol onu aldırırken böğün hastanenin bombası babam demiş.
Doktorlar iyi cesurlar Mehmet abi. Böyle baktım ben de.
Orada. Nasıl hocam demiş, ben bu kadar söylüyorum demiş.
Yaptırıyorlar bir de adama yumuluyorlar başını.
Sonra da Ali demiş, gerçekten bombuydu babam demiş. Buna da öyle demiş. Mehmet amca böğün bombamız seni demiş.
Zor oldu demek.
Öyle.
İşte olur oldu. Gelen geldi geçti.
Ama Allah razı olsun.
Yavaş yavaş geçti.
Allah'ıma şükür bu kadar oldum diyorum ben de.
Şükür.
Bu nedir öyle?
Araba sürüyorum.
İşe meniye gidiyorum gidiyorum. Arabayı sürüyor. Arabada hiçbir sıkıntımız yok.
<laughs> Arabaya bindim mi biraz da ama
E uçuruyorlar.
Ama sağdana so sövüyor, soldana sövüyor seni.
indiğimde ha, mahvolmuş oluyorum.
Değilsin, pezevenksin, doğru gitmiyorsun, geri gidiyor. O iyi. Ben de gidiyorum, unutçu olduğumu diyorum, aç kile yapıyorum diyorum.
<laughs>
Bu sövmeyi ne unutmuyorum madem diyor.
Bu sus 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 varıyoruz gari. Varacağımız yere.
Ha.
Yine de onu iyi olur.
Gene
Bu
İstanbul'u koyuyor
şöyle
sövmeyi ne
İstanbul.
geliyor önüne duruyor ya.
unutmuyorum diyor.
Bir
Her, her şeyi unutuyor.
Sabahla ben baktım.
Bunu ne unutmuyor?
Bir kavşaktan geçemedim be. Bir iki saati buldu be.
e ya.
Ne? Biz o gün Meyremgil'e geldik. Cumartesi gün. Ta meşe kapısının ağzında durduk biz.
Başladık git git git. Bir buçuk saatte çıktık ya.
Ya, meşe kapısında durduk.
Ama adam orayı yapmayacak ya yapmayacak. Ha, en sonunda yine Erdoğan yapıyor.
Yapacak işte gari yaparız.
Bir şerefsiz.
<laughs>